Evet, burası elektrikli değirmen. Evet, şu anda Hayrettin Usta ile beraberiz. Hayrettin Usta 80'li yıllardan beri bu değirmeni çalıştırıyor. Bu köyde, bu çevre köylere daha doğrusu ilk değirmen bu. Elektrikli. Bu çevre köylerin bütün un işlerini bu Hayrettin Usta'nın değirmeni öğütüyordu hep bunları. Tabii şimdi fabrikalar çıkınca bu değirmenler artık antika oldu diyor Hayrettin Usta. Yani bu elektrikli değirmen. Evet, şu anda biz de mısır unu öğütüyoruz. Mısır unu. Evet, burada tabii buğday unu da yapılıyor. Evet, bu gördüğümüz eski sistem, fabrikalar çıkmadan önce bütün köylerin, bütün insanların buğdaylarını un yapan değirmen bu. Burası Hacı Ahmet Pınarı köyü. Hacı Ahmet Pınarı'ndayız. Dursun Bey'in Hacı Ahmet Pınarı köyündeyiz şu anda. Burası eski köy değirmenleri diyelim. Şu anda mısır öğütüyoruz. Evet, şu gördüğünüz mısırların konduğu kazan çuvalın oradan dökülüyor ve buradan da taşları arasına mısırlar iniyor ve orada öğütülüyor ve buradan da unu çıkıyor. Bu gördüğünüz mısır unu. Evet. Evet, şu anda mısır ununu da çuvala dolduruyoruz. Evet, bu motoru, bu gördüğünüz alttan taşları çeviren çark. Evet, bu köy değirmenleri. Artık bunlar nostalji oldu şu anda. Fazla çalışmıyor ama Hayrettin Usta sağ olsun bizim için değirmeni çalıştırdı. Biz de bir video çekelim dedik. Ve bu nostalji olarak bilmeyenlere bu değirmenlerin nasıl çalıştığını veya hiç görmeyenlerin öğrenmesi için bu videoyu çekiyorum ve Hayrettin Usta'nın da izniyle bu videoyu internette yayınlayacağız. Herkes eski değirmenleri nasıl çalıştığını görsün. Şu anda taşların arasına buğdaylar, mısırlar iniyor. Şu anda tabii mısır olduğu için mısır, buğday oluşuyor. Yem de yapıyor hayvanlara. Evet, bu gördüğümüz eski köy değirmenleri. Evet, bu gördüğümüz değirmen taşlarını yerinden kaldırmak için, yani şeylemek diyorlar ona. Yani değirmen taşları kirpi vazifesi görüyor. Şunlara, değirmen taşları şunlara tutturuluyor. Yukarıdan şu gördüğümüz Kolla çeviriyor ve taşları buradan yerinden alıyor, şuraya getiriyor ve burada dişeyleme dedikleri, yani taşların keskinliğini arttırma için taşları çelik bir çekiçle tekrar diş açıyorlar. Daha uygun kuyu yapması için. Bu kirpo vazifesi. Yani 80'lerin vinci diyelim. 80'lerin vinci. Vinç vazifesi görüyor şu anda. Değirmen taşlarını kaldırmak için bir kirpo. Evet, şöyle çok orijinal bir şey yapmışlar. Şöyle gördüğümüz gibi bu böyle yerinden oynuyor. Şöyle. Şöyle bakın. Böyle yukarıdan hareket ediyor bu. Bu şekilde değirmen taşlarını alıp buraya kenara getiriyor. Bu da çok orijinal bir şey.